Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Patates. Sabah akşam patates. Çarşamba, perşembe patates. Cuma, cumartesi patates.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Çıkın geri, çıkın geri. Evet.
Kralım. Kralım siz harikasınız şunu.
Ben harikayım.
Ay.
Kralım siz mükemmelsiniz. Ne yapıyorsunuz lan? Aman yarabbim. Çıkın geri, ölmeyin. Çıkın.
Kahrol düşman, al sana bombe. Bitmiyor.
Az önce kim ahladı ya? Bir daha ahlasın o. Ne oluyor lan?
Annem babamı. Abicim bak baştan söylüyorum, kimseyi vurma. Bak kimseyi vurma. Harbiden bak aşırı sinirlenirim bu sefer ha. Ulan sen vurmadın, bu sefer de hayat vurdu. Abi senin nasıl bir kaderin?
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü ve toplayamadım.
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they
Geçenlerde markete gittim, çok sıra vardı, bende sıranın önündeki adama "O Musto abe, sen ne zaman hastaneden çıktın?" dedim, birde baktım sıra kalmadı. Özürlü Stars Part 3.
بابا رد علينا نادى منفق ليا نادى نادى حبيبة بابا.
Tuzak gibiyiz. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan, gökteki yağdı yine.
Мой цветочек, мой милый ангелочек, пригрей меня.
Yarı.
A de bakayım. Y de bakayım. I de bakayım. Oku bakayım.
Lan Johnny. Do you speak English?
Yes.
Ha, ben no speak English. Ha bu speak English. Okay.
Okay.
Kaşını kaldır, gülümse, gömlekli sinirli bakış pozu ver, göz kırp, yap bakayım. Asik, oha! Oo, abi balkon mu temizliyorsun? Ya çocuk ne ara? Yolla şunu abi ya. Ya git hadi ha. Her işe engel oluyorlar ya.
Выйду ночью в поле с конем, ночкой темной тихо пойдем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm thinking.
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting.